Bizim mahalle burası, eksik olmaz kahkahası. Özgür, Caner, Deniz ve Kerem, bitmez maceralar. Açın sesi hemen. Uyuyakaldı bir gün Özgür, Mutluluk Parkı'nda bir bankta. Zaman perisi çıktı birden, elinde kocaman bir çanta. Verdi saati Özgür'e, kayboldu gözden birdenbire. Söylenmeli öğrenilenler, her gün saat tam on ikide. on iki çok önemli bilgi, bunları herkes mutlaka bilmeli. Yanlışsa eğer kaybolur tüm renkler. Bakalım bugün başka neler öğrenecekler. Bizim mahalle burası, eksik olmaz kahkahası. Özgür, Caner, Deniz ve Kerem, bitmez maceralar. Açın sesi hemen.
Merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz bölümde Özgür'le karşılaşmamız çok heyecanlı olmuştu. Hepimizin mutlaka bilmesi gereken bilgileri ona teker teker söylemek yerine kendisinin bulmasını sağlamak çok daha iyi olacağı için bu fark etme yolculuğunda ben de onun ve arkadaşlarının yanında olacağım zaman zaman. Çok merak ediyorum. Acaba bugün bizi hangi bilgiler bekliyor? Siz de hazırsanız eğer gülsün yüzler, aksın zaman ve başlasın yeni mutluluk maceramız.
Bizim mahalle burası, eksik olmaz kahkahası. Özgür, Caner, Deniz ve Kerem, bitmez maceralar. Açın sesi hemen.
Hadi Özgür. Uf, uf. Hadi bir daha, bir daha, bir daha. Bu sefer yapabilirsin. Bir daha dene. Evet. Olmuyor, olmuyor. Bir dakika, başarabilirim. Evet, e, öncelikle tekrar edelim. Kime jonglör denirdi? E, denge ve dikkat özelliklerini toplayarak topları ya da başka şeyleri havada düşürmeden tutabilen kişilere jonglör denir. E, peki ben bunu başarabilecek miyim? Elbette başaracağım. O zaman hadi bakalım bir daha deneyelim.
Olmadı. Bir gün düşürmeden çevirebileceğim topları. Başaracağım.
Özgür!
Özgür!
Özgür! Özgür!
Özgür!
Özgür!
Özgür!
Özgür burada kardeşim.
Özgür!
Ay.
Buradasın, çok güzel. Özgür, gördün mü parkın yanında kocaman bir...
Çok yoruldum. Ben söyleyeceğim, dur. Özgür gördü mü parkın orada kocaman bir...
Canım ben söyleyeyim, ne olacak ki yani?
Sen...
Parkın yanında kocaman bir...
Ben söyleyeceğim Deniz.
Ha, e, o zaman şöyle yapalım. E, üçten geriye sayalım.
Söyle nasıl yapalım söyle.
Sonra ikimiz birlikte söyleyelim. Nasıl fikir? Bence çok güzel bir fikir.
Tamam, bu fikri sevdim. O zaman sayıyorum. Üç, iki...
Kocaman bir şenlik çadırı kurmuşlar.
Oh Deniz, hani beraber söyleyecektik? Neyse neyse. Evet arkadaşım, parkın orada kocaman bir şenlik çadırı kurmuşlar. Hatta içinde muhteşem dans şovları ve illüzyon gösterileri var.
Ayrıca akrobatlar ve konserler de olacakmış Özgür.
Evet. Özgür bekle. Şu an bekle. Ve tam senin istediğin şey geliyor bir de.
Jonglör olacakmış.
Hayır bilemedim, jonglör olacakmış. Ha, bildi mi?
Söyledi.
Aa, ama bu çok güzel bir haber değil mi Özgür?
Evet evet.
Evet, gidemeyecek olmamız dışında çok güzel bir haber.
Ha?
Ne demek gidemeyecek olmak? Yoksa bir dakika, sizinkiler mi izin vermiyor? Sen hiç merak etme arkadaşım, ben şimdi izin alırım onlardan. Onlar benim bu tatlı yüzümü görünce dayanamazlar ki.
Hayır Kerem, ondan değil.
<laughs> Neyden?
Ha, bizim yetişemeyeceğimizi düşünüyor. Hadi Kerem, hadi.
Aa saçmalama, hadi gidiyoruz gidiyoruz hadi.
Hayır arkadaşlar, bilet kalmamış.
Nasıl bilet kalmamış? Hangi bilet?
Nasıl?
Arkadaşlar biliyorsunuz ben hep bir jonglör olmak istemişimdir. Yani topları çemberlere düşürmeden çevirebilmek, böylelikle gösteriler yapıp herkesi mutlu etmek. O yüzden de hep takip ederim böyle gösterileri. Bizim mahalleye geleceğini duyduğumda da hemen koşarak gittim. Sordum ama bilet kalmamış.
Ya.
Hiç boşuna heveslenmeyin, gidemeyeceğiz. Üstelik ilk kez bir jonglörü sahnede canlı canlı izleyecektim. Belki bir gün ben de onun gibi olabilecektim.
Tabii biz de böyle sevinçli sevinçli gelince üzdük seni. Tamam, ne yapalım?
Ee, Özgür, acaba artık bu jonglörlük işlerini bıraksak mı arkadaşım? Bak zaten olmuyor da çeviremiyoruz da. Hem başaramadık da. Ne, ne dersin, olmaz mı?
Kerem sen ne yapıyorsun?
Hayır, asla pes etmeyeceğim. Bir gün başarabileceğim, göreceksiniz.
Özgür! Özgür! Özgür, aa burada mısın? Özgür gördün mü? Parkın orada kocaman bir...
Sakın!
Sakın!
Pes etmeyeceğim, başaracağım ve o zaman size harika bir gösteri hazırlayacağım. Göreceksiniz.
Özgür, ben öyle demek istememiştim aslında arkadaşım. Ben sen üzülme. Of!
Ne dedim ki şimdi ben?
Sen bir şey demedin Caner. Gösteriye bilet kalmamış. O yüzden canı sıkkın.
Sanırım ben de birazcık düşüncesizlik ettim.
Biraz mı? Bence kendini affettirecek bir şey bulsan iyi edersin Kerem.
Of.
Caner sen neredesin? Dünden beri seni arıyorum.
Ben? Be- beni mi?
Evet, öğretmen ödev vermişti ya. Herkesten topladım ödevlerini. Bir tek senden vermedin. Herkes yazısını yazdı. Alt tarafı bir kısa öykü yazacaksın. Sürekli bahaneler üretip duruyorsun. Neden yazmadın yazını?
Bir süredir hiçbir şey yazamıyorum Deniz. Yani hep aynı kelimeler, hep aynı cümleler. Evet, yazar olmak istiyorum ama yazamıyorum.
Ne yapıyorsun peki yazmak için Caner?
Nasıl ne yapıyorsun? İşte çalışma masama oturuyorum. Önümde kağıtlar, elimde kalem. E, bekliyorum.
Canım <laughs> onu demiyorum. Acaba sen de mi yazarlık işinden vazgeçsen?
Kerem sen ne yapıyorsun Kerem?
Yani şey diyorum, yani yazmak için diyorum. Araştırma yapıyor musun, kitap okuyor musun? Bunlardan bahsediyorum.
Ee, evet Caner, evet sen çok kitap okurdun.
Evet.
Eskiden hep kitap okurdun. Sen hiç son zamanlarda kitap Okurken görmüyorum.
Arkadaşlar yanlış anladınız galiba. Okur olacağım demiyorum ki, yazar olacağım diyorum.
<laughs> Şaka yapıyorsun herhalde Caner.
Nasıl mantık?
İyi bir yazar olmak için okumalı, okumalı, hatta çok okumalısın.
Evet.
Çünkü okudukça yeni hikayeler, yeni hayaller bulursun.
Aslında, aslında doğru söylüyorsun Deniz. Ee, uzun zamandır kitap okumuyorum. Oysa es- eskiden ne güzel yazılar yazardım. Aa, kesinlikle haklısın Deniz. Ee, iyi bir okur olunmadan hiçbir şey olunmaz. Özellikle de iyi bir yazar. Söz veriyorum bundan sonra daha çok kitap okuyacağım.
Unutma, eğer bir şey başarmak istiyorsan çok çalışman gerekiyor Caner.
Sanırım benim de kendimi affettirmem lazım Özgür'e. Onun için çalışmalıyım değil mi Deniz?
Öyle.
Ne yapacağım bilmiyorum ya.
Öyle yoruldum ki adım atacak halim kalmadı.
Yoruldun mu?
Evet.
Yoruldun mu? Aslında en çok ben yoruldum. Hala anlamıyorum bu kadar eşyayla ne yaptığımızı.
Zannediyorum daha çok yolumuz var. Eğer böyle yavaş gidersek zannediyorum gösteriye geç kalacağız.
Zaten bu kadar eşyayı sadece biz taşımak zorunda kalmasaydık şimdiye kadar çoktan varmış olurduk.
Doğru söylüyorsun.
Gösteri mi? Yoksa... Ah, efendim merhabalar. Pardon çok özür dilerim. E, istemeden e, yoldan geçerken kulak misafiri oldum söylediklerinize de. Az önce gösteriye yetişmemiz gerekiyor mu dediniz?
E, e, merhaba. Evet, gösteriye yetişmeye çalışıyoruz.
<laughs>
Az önce arka sokakta ar- arabamız arızalandı da biz de bütün eşyaları şenlik çadırına kendimiz taşımak zorunda kaldık. Ben gösterinin sunucusuyum. Kendisi de gösterinin ünlü yıldızı <laughs> Jonglör Bay Pufito.
Duydun mu John? Bu harika bir haber. <laughs>
Bir dakika yani. Harika haber derken gösteri geç kalmış olmamız mı, e, aracımızın bozulmuş olması mı?
Ay, yok yok yok, arkadaşım öyle demek istemedi.
Onlar dememiştim aslında. <laughs> Efendim öyle demek istemedim aslında.
Kerem anlatsana.
Şöyle bir durum var. Bizim Özgür diye bir arkadaşımız var. O da uzun zamandır jonglörlük için uğraşıyor. Tıpkı sizin gibi başarılı bir jonglör olmak istiyor. Ama ne kadar çalışsa bir türlü başaramadı.
Kerem de bugün Özgür'ün kalbini kırmış bu konuyla ilgili birazcık.
Hmm.
Canım <laughs> istemeden yaptım. İstemeden kırdım diyelim.
E, şey bir de sizin gösterinize çok gelmek istiyordu ama bilet de kalmamış.
Evet.
E, peki arkadaşlar, peki Özgür nerede şu anda?
Ha Özgür. Özgür evde efendim. Ee, sanırım birazcık da üzgün.
E, bir dakika gelir misin lütfen?
Merak etme Kerem. Özgür affedecektir seni.
Bilmiyorum.
Ay, ne konuşuyorlar acaba? Çok merak ettim.
Keşke Özgür de burada olsaydı. Çok mutlu olmaz mıydı?
Evet.
Aslında sizin için şöyle bir şey yapabiliriz çocuklar. Madem siz gösteriye gelemiyorsunuz, o zaman biz size gösteriyi getirelim.
Nasıl yani?
Nasıl ya?
Yani tam burada sizin için ve sadece size özel bir gösteri yapacağım.
Ne?
Gerçekten mi?
Evet.
Harika!
Ee, ya arkadaşlar, e, birkaç e, eşya almam gerekiyor.
Size yardım edebilir miyiz peki efendim bu konuda?
Rica etsem bana yardımcı olabilir misiniz?
Aa tabii ki. Hadi gidelim.
Ne kadar çabuk. Biz buradayız, bekliyoruz.
Şimdi sen de hemen Özgür'e haber ver. Bu harika bir haber için çok sevinecek.
Efendim size nasıl teşekkür edeceğimi gerçekten bilmiyorum. Lütfen izin verin. En azından şenlik alanına kadar eşyalarınızı taşımamıza yardımcı olalım lütfen.
Çok seviniriz çocuklar, çok seviniriz.
Evet, harika bir fikir o. Hadi, hadi vakit kaybetmeden git de çağır Özgür, hadi.
Tamam, tamam, tamam oyalama beni, dur çağırıyorum. <laughs> Ee, Özgür! Özgür!
Efendim Kerem.
Arkadaşım gelsene aşağıya birazcık lütfen. Bir şey göstereceğiz sana, gel. Ay.
Ne var Kerem? Ne istiyorsun yine benden?
Ya arkadaşım gel.
Ne var? Ya of!
Üç, iki, bir, sürpriz!
Ha? Yoksa?
Küçük hanımlar, küçük beyler. Duyduk ki gösterimize gelemiyorsunuz. Dedik ki biz size gösteriyi getirelim. Ve işte karşınızda ünlü jonglör Bay Pufito.
Ve Bay Pufito geliyor!
Arkadaşlar koluyla bile yapabiliyor. Arkadaşlar kafasına koyuyor. Çok güzel. Güzel.
Ah, Özgür sana top geldi.
Arkadaşlar çok güzel. Çok güzel. Harika. Arkadaşlar. Nasıl yapıyor? Evet.
Ben bile
Evet, doğru. Kafasından bile yapabiliyor. Şu tatlağını gördünüz mü? Arkadaşlar teker.
Bravo!
Pufito, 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 Pufito.
Bay Pufito, Bay Pufito, Bay Pufito.
Arkadaşlar şuna bakın. Mükemmel. Bravo.
Bravo!
Harika.
Beş saniye
Çok zor.
Oo!
Şahane.
Mutluluk denince akla.
Arkadaşlar yaptım.
Mutluluk denince akla.
Bravo! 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 Bravo!
Bravo! Bravo! Çok güzeldi. Gözlerime inanamıyorum. Harika bir gösteriydi. Bu hayatımda izlediğim en güzel gösteriydi. Size çok teşekkür ederim.
Aslında arkadaşına teşekkür etmemiz lazım. Çünkü bizi seninle o tanıştırdı.
Ne?
Şey... Özgür, özür dilerim senden arkadaşım. Bence, bence sen gerçekten çok iyi bir jonglör olacaksın. Ben sana inanıyorum.
Kerem, iyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın arkadaşım.
Aa, hadi arkadaşlar eşyaları hep birlikte şenlik çadırına
Hadi.
Aa, evet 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 onları götüreceğiz
götürelim.
Çocuklar, hepinize çok teşekkür ediyoruz.
daha.
Ee, eğer isterseniz gösterinin kalan kısmını da sahne arkasından izleyebilirsiniz.
Ne?
Gerçekten.
Gösteriye davetliyiz!
Harika bir fırsat.
Gösteriye davetliyiz!
Hadi gidelim.
Yalnız arkadaşlar e, şöyle bir düşüncem var. Siz önden gidin. Ben biraz Özgür'e çalışayım diyorum. Tabii o da isterse.
Tabii ki çok isterim.
Aa,
Çok isterim hem de.
O zaman
tamamdır, biz sizi bekliyoruz. Hadi görüşürüz bugün şenlik alanında.
hemen geliyoruz. Hemen geliyoruz.
Ay, çok heyecanlıyım.
Evet Özgür, hazır mısın?
Hazırım.
Topları yan yanında değil mi?
Evet, yanımda, hep cebimde taşıyorum.
Ben de hemen alayım bir tane. Ne güzel. Ben de senin gibiydim. Hiçbir zaman toplarımı yanından ayırmazdım. Şimdi bir tane topla başlıyoruz. Aç bakalım kollarını. Rahat olmalıyız. Kolumu çok yapıştırmıyorum. Kollarımı havaya kaldırmıyorum. Her zaman kollarım aşağıda, tamam mı?
Tamam.
Topu da birazcık bak şu aşağı alın hizamı biraz geçecek şekilde atıyorum. Elimde bir üçgen varmış gibi düşünüyorum ve üçgenin tepesini vuruyorum. O noktayı vurduğumda zaten top doğru yere geliyor.
Aha.
Ama sakın düşürmekten korkma. Çünkü doğru atmayı öğrenmezsek tutmayı öğrenemeyiz. Önce doğru atacağız. Hazır.
Tamamdır.
Başla bakalım. Güzel, çok güzel. Biraz daha havaya. Evet, bir daha. Çok güzel Özgür.
Ay.
Yani çok güzel gidiyoruz. Bir daha. Evet Özgür bak gerçekten çok yeteneklisin. Bir tane top alayım şuradan. Sen de bir tane top çıkar bakalım cebinden. Hazır. Şimdi önce ben başlıyorum. Ne yapıyordum? Topu atıyordum ya. Bu top attıktan sonra gelirken bunu atmam lazım ki tutabileyim. Ritim duygusu çok önemli. Bir, iki, bir, iki. Aynı anda atmıyorum. Çarpışırlar çünkü toplar. Bir, iki. Yukarı ve yukarı. Aynı seviyeye geçip ikisi de aynı noktayı vuracak. Yukarı ve yukarı.
İki.
Aynen, çok güzel. Bak şunu en çok yapılan hata şudur. Alttan bak elden ele geçmesi. Bunu yapmıyoruz. Bu çok önemli. Tamam mı?
Tamam.
Yukarı ve yukarı.
İki.
Evet. Yukarı ve yukarı.
İki.
Özgür çok güzel.
Çok güzel.
Evet.
Teşekkür ederim.
De- devam, devam, devam.
İki.
Şimdi öbür elle başla bakalım. Arada el değiştirelim.
İki.
Evet. Evet.
Bir, iki.
Çok güzel. Şimdi üçüncü topu alıyorum.
Başarabiliyorum.
Hazır mısın?
Evet.
Ne yapmıştık? Yukarı yukarı yapmıştık ya şimdi.
Hı hı.
Bak yukarı, yukarı ve yukarı. Bir, iki ve üç.
Hı hı.
Hazır mısın?
Başarabilir miyim?
Bence başarabilirsin. Önce inanman lazım. Eğer başaramayacağım dersen kendine engel koymuş olursun. Sakın korkma. Tamam mı?
Tamam. Başarabileceğim.
Evet.
Evet, başarabilirim. Hadi Özgür.
Evet, işte gördün mü Özgür, başardın. Evet Özgür, çok güzel. Devam devam. Yukarı, yukarı, yukarı. Evet. Beraber başlayalım. Evet. Evet Özgür, gördün mü? İşte bu kadar Özgür. Gerçekten çok güzel. Evet, evet.
Başardım, başardım, başardım. Çok teşekkür ederim size. Eğer siz olmasaydınız asla başaramazdım.
Hayır Özgür, bana teşekkür etme. Aslında her şeyi sen başardın. Bunca zaman jonglör olmayı istemişsin. Ne kadar hata yapsan da yılmamışsın, azimle çalışmışsın. Bu azimle çalışarak başaramayacağın hiçbir şey yok. Eminim sen de artık çok iyi bir jonglör olacaksın Özgür.
Ha? Çok teşekkür ederim size. Çok sağ olun.
Nerede kaldınız? Saat on iki olmak üzere, biraz daha geç kalırsak yetişemeyeceğiz gösteriye.
Ha, oldu mu? on iki olmak üzere mi?
Hadi buyurun.
Şey, siz gidin isterseniz. Ben birazdan yetişirim, tamam mı?
Tamam, geç kalma ama Özgür, tamam mı arkadaşım?
Tamam.
Özgür, sen gelmeden gösteri başlamayacak, tamam? Bekliyoruz seni.
Tamam, tamam, merak etmeyin.
Bunu, bunu götüreyim mi efendim? Tamam.
Neredeyse on iki olmak üzere.
Evet. Of, ne kadar da ağır şeymiş bu böyle.
Umarım çok geç kalmamışımdır. Bir dakika. Neredeyse on iki olmak üzere. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet. Ben bugün ne öğrendim? Eğer çalışırsak her şeyi başarabileceğimizi. Bazen zorluklarla karşılaşsak, moralimiz bozulsa, hatta hatalar bile yapsak, asla pes etmeden çalışırsak sonu mutlaka başarılı olacaktır. İşte bugün bunu öğrendim. Yaşasın, başardım, başardım, başardım. Hemen bizimkilerin yanına yetişmeliyim.
Gördünüz değil mi çocuklar? Başarmak için pes etmeden, kendimize güvenimizi kaybetmeden çalışmaya devam etmeliyiz. Her şey kendimize inanmakla başlar. Doğru bir planlama, zamanı iyi ve verimli kullanmak çalışmanın püf noktalarıdır. Yorulduğumuzda dinlenmeli veya başkalarından yardım almaktan çekinmemeliyiz. Başarıya ulaşmak için bir an önce harekete geçmek ve çalışmaya başlamak gerekir. Hatalar yapsak da çalışırken tekrar tekrar denemek gerek. Hedeflerimize ulaştığımızda da yeni başarılar için yeni hedefler belirleyebiliriz. Hepsinin anahtarı da bizde ve bilin ki çok istersek olur. Belki de ulaşmak istediğimiz başarı şu an bize çok yakın. O yüzden sakın çalışmayı bırakmayın. Unutmayın, olursak çalışkan bir arı, sonra gelir mutlaka başarı.
Unutma hiç sakın, bu bilgileri hep sakla. Na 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 na. Bilmece bulmaca ceviz iki üç beş bakla. Na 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 na. Paylaşılır kahkaha. İki düz bir ters takla. Her zaman o gelsin, mutluluk denince akla. Na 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 na. Na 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 na. Mutluluk denince akla.